Çocuklar hasta olduğunda çok daha erken bir şekilde iyileşirler. Çocuklarda gribal enfeksiyonlar, bakteriyel enfeksiyonlar, bunun yanı sıra kanser gibi olgularda çok daha fazla iyileşme oranı görürsünüz. Ama altmışlı, yetmişli, seksenli yaşlarda insanların başına gelen bakteriyel, viral hastalıklar çok daha uzun sürebilir. Kanseri yenme oranları çok daha düşüktür. Bunun temel sebeplerinden bir tanesi de bu salgıların olmamasıdır. Yaşlanmamızın temel sebeplerinden bir tanesi de bağışıklık sistemimizin eskisi gibi çalışmıyor olmasıdır. Ve bunda da timus bezinin oldukça büyük bir rolü vardır. Çocukluk yaşlarında oldukça aktif çalışan bu timus bezi ve timus bezi salgıları olan timosin e, alfa bir, timosin beta dört gibi salgıların ileriki yaşlarda bu seviyelerde olmaması bizim bağışıklık sistemimizi daha güçsüz kılan bir